Kardeşlerim selamünaleyküm, ne örüyorsunuz da, umarım ki iyisinizdir kardeşlerim. Beni sorarsanız yemin olsun şehit olmakla gazi olmak arasında bir yerlerdeyim. Bakmayın dün birazcık tüm enerjimi verdim, bir video çektim ama arkadaşlar yemin ediyorum bugün de kötüyüz. Yani var ya bugün dedim ki ulan eski videolardan bir video daha mı girsem, hani bir iki gün en azından böyle daha mı yapsam dedim. Ama dedim ki arkadaşlarıma bir video da çekmem lazım. Ungurdu sipariş ettim. Çok acilen ungurdu sipariş ettim. Dedim bari bunları göstereyim. Kolay bir video çekeyim istedim. Yemin ederim arkadaşlar durum hakikaten kötü. Ya ortalıkta nasıl bir hastalık varsa bilmiyorum. Beni var ya kırdı geçirdi. Yemin ederim arkadaşlar boğazdan değil bildiğiniz ciğerden öksürüyorum ya. Herhalde var ya yemin olsun bak size, bak yemin olsun. Zatürrenin var ya kıyısından döndüm diyebilirim sizlere. Arkadaşlar nasıl oldu ben de bilmiyorum. Şimdi kardeşlerim dün de biz Almuhan diye bir arkadaşımıza iki bin tane un kurdu gönderdik, tamam mı? La kardeş şimdi şöyle bir durum var. Tabi bizim burada e, kepek var, bir şeyler var, tamam mı? Bunun içerisinde un kurtlarımız olduğu için ne kadar kaldığını bilemiyorum da, tamam mı? Hani gönderdiğim, sattığım zamanlarda da bunun çetelesini tutamıyorum tabi. Ondan sonracığıma bittiği zaman da sıkıntıya düşüyor. Şimdi bin üç yüz tane bir arkadaşımız istedi. Biliyorsunuz bin üç yüz tane sipariş edenlere kargo bedava oluyor. Hani adam bin üç yüz tane sipariş etti la kardeş, bir baktım burada bin üç yüz tane yok. Ondan sonra abi her zaman çalıştığım adamlarla çalışmayı da seviyorum eğer ki memnun kalırsam. Ondan sonra o adamlarla çalışıp o adamlara para kazandırmayı seviyorum. Şimdi ben de ne yaptım? Hemen tabii çalıştığımız adama dedim ki kardeşim bana acilen un kurdu lazım. Bak o da ne yaptı? Bize aynı gün içerisinde benim o sözüm bittikten sonra bir iki saat içerisinde kargomu gönderdi. Ne oldu arkadaşlar? Yeni un kurtlarımız gelmiş oldu. Yani dün sipariş verdim. Bugün elime vardı. Arkadaşımızı bir gün beklettik. Bugün de onun kargosunu çıkartacağım inşallah. Tabii bu arkadaşımız bir sürü bir ürünler de sipariş etti. Ondan sonra dünkü videomuz da çok beğenildi arkadaşlar. Vallahi çayım da bir yandan da şurada duruyor. Sıkıştığım yerde içeceğim. Arkadaşlar dünkü siparişlerden de ben bir mesaj da gördüm. Hani bundan bir tane arkadaşımız istemiş. Ondan sonra bir de ne vardı ya? Bir tane daha dekor vardı. Şu kök gibi olan, onlar da büyük ihtimalle oradadır. Birisi onları sipariş etmek istediğini yazmış bana. Daha tabii iletişime geçmedik onun siparişi verebilmesi için. Birisi de bunu istemiş. Ondan sonra bir de bunun küçükleri varmış herhalde arkadaşlar. Tabii benim o kadar fark etmedim bile ama bunun küçükleri de varmış. Arkadaşımız beğenmiş, hemen videodan benden sipariş etti. Parasını falan da ödedi. Yani bu satıldı. Hemen onun içerisinden incelerden bakacağım. Bunun küçükleri de varmış herhalde. Arkadaşımıza dedim ki hani bana bir resim atar mısın? Attı o da. Yani bu satıldı. Bunu isteyen var ama daha tabii adamla iletişime geçemedim ben. Adamlarla nereden iletişime geçebiliriz diye falan yazmış. Arkadaşlar buralarda gördüğünüz ürünleri bana M alt Doray Instagram adresinden ulaşarak siparişinizi verebilirsiniz, tamam mı? Zaten ben her videoda sağ tarafa da bırakıyorum. Arkadaşlar şu un kurtlarımızı bir açalım, tamam mı? Hatta un kurtlarımızdan biraz da kendi balıklarımıza da yedirelim. Arkadaşlar benim bu arada balıklarım da ağzına güzel güzel yavru aldılar. Dün tabii ben Onları inceledim. Yalnız güzel bir şey oldu biliyor musunuz? Güzel bir şey oldu. Tabii kötü şeyler de olmaya devam ediyor. Şimdi bunlardan biraz bahsedelim. Arkadaşlar güzel olan şey şu. E, Graşakilerimiz ağzına yavru aldı, tamam mı? Bu güzel olan şey. Daha güzel olan şey ne biliyor musunuz? Albino Graşaki, şuradaki erkeğimiz var ya. Şu erkeğimiz, şu erkek değil arkadaşlar. Şuradaki erkeğimiz maşallah yemin ederim. Görüntü mörüntü ihtişam ya, anlatmayacağım la, böyle deyince nazar geliyor. Arkadaşlar o balığı şurada çiftleşirken gördüm, tamam mı? Ondan sonra normal Graşaki'yi de şurada çiftleşirken gördüm. Abi çok güzel, hoşuma gitti. Yani demek oluyor ki Allah korusun şunun başına bir şey gelse, ki şu balık efsane bir balık. Gerçekten elimden büyük bir balık arkadaşlar. Ee, onun başına bir şey gelse albino Graşaki demek ki diğer Graşaki dişilerle çiftleşme ihtimali var belli ki. Bir de şöyle bir durum var. Tabii ışık şu anda buraya vurmuyor. Çünkü şu anda kardeşim Mevla'yı herhalde e, aydınlatmaya çalışıyoruz. Bak orada kardeşim gördüğünüz gibi ta nerelere. Arkadaşlar ışığımız ta nereleri aydınlatıyor ben de anlamadım. Ee, şimdi burada albino Graşaki yavrular vardı zaten, tamam mı? Ben görüyordum. Mesela atıyorum bu albino Graşaki yavru. Atıyorum bu albino Graşaki yavru. Ondan sonra albino Graşaki yavru. O beyazlardan farklılar arkadaşlar, tamam mı? Şöyle bakıldığı zaman anlaşılıyor üç aşağı beş yukarı. Beyaz çünkü bayağı bir zır beyaz oluyor. Albino Graşaki böyle biraz krem rengine çalıyor. Bu arada arkadaşlar tabii bunların da boyutları falan gayet güzel olmaya başladı. Tez zamanda, yakın zamanda buraya geçireceğim zaten biliyorsunuz. Demek ki arkadaşlar albino Graşaki çiftleşiyor ki balıklarla albino Graşaki yavrular geliyor. Yani bu da gerçekten güzel bir şey. Hoşuma giden bir şey oldu. Yalnız maşallah diyelim lütfen. Yavrularımız burada kendilerini gayet kurtarmışlar. Şurada arkadaşlar kendini kurtaran yavrularımız var. Ama bunlar arkadaşlar boyut olarak biraz daha şunlardan küçük, fark etmişseniz. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Kan kurdu biliyorsunuz. Ben birkaç videoda tabii bunlara verdim. Hemen insanlar sipariş vermek istediler. Arkadaşlar kan kurdumuz yok. Sadece ben biraz buldum. Bir yüz elli gram kadar buldum. Yemin ederim normal alış fiyatımın iki buçuk katı fazlasını aldım. Yemin ederim. Sırf ben de hobici gibi bir para ödedim, tamam mı? Ondan sonra aldım da kendi balıklarıma yedirdim. Sizlere öyle söyleyeyim yani. Yalnız buraya bir su değişimi lazım. Oranın su değişimi yapılacak. Ondan sonra velhasıl kelam orada graşakiler falan ağzından yavru almış. Ondan sonra oradaki yavrularımız gayet boylanmışlar. Vallahi arkadaşlar hasta olduğum süreçte ben pek ilgilenemedim. Bizim arkadaşlar ilgilendiler. Hepsinden ayrı ayrı teşekkür ediyorum buradan. Arkadaşlar aslında bir an önce bu videoyu da tamamlayıp şu kargoyu halletmem lazım. Kargocu gelmeden bu işleri görmeliyiz. Abi şöyle un kurtlarımızdan göndereceğiz. Yalnız şöyle küçük olanlarını aslında buraya atmasam da. Çünkü niye biliyor musunuz? Bir siparişim var. Adam lepistese yedirttirecek. Ona mı ayarlasam hani diye düşünmüyor da değilim. Şu ince olanları evet öyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle ben kalın olanlardan kendime bir alayım. Ensesi kalın olanlardan kardeşim. Benim balıklarım yer. Şöyle kalın olanlardan kendime seçeceğim. Şu ince olanları o arkadaşımıza, o abimize veririz. O agamıza veririz. Vallahi arkadaşlar ben arka tarafında un kurdu da üretiyorum sözde de. Son durum ne oldu ben de bilmiyorum.
Oraya da bir bakalım ya olmazsa. Arkadaşlar şu anda az attım. Normalde bu benim atış miktarım değil. Yani hakikaten az attık lan. Niye böyle oldu ki? üç beş tane balık yedi, başkası da yiyemedi. <laughs> Yalnız şu büyüdü ha. Vallahi her videoda söylüyorum ama o büyüdü. Arkadaşlar onun dışında bir graşaki, iki graşaki. Sen çiftleşmedin mi lan o gün? Sen çiftleşiyor gibiydin. Arkadaşlar yani birkaç tanesinin ağzında yavrular var gibi görünüyor. Bunları ne zaman kusturacağız? Hatta burada bir tane benim auratusum var. Onu da kusturacağız ama bunun daha ikinci, üçüncü günü mü ne? Nerede o? Küçük bir auratusumuz var. Kardeşim genç auratuslardan, genç damızlıklarımızdan. İnşallah bu da yakın zamanda arkadaşlar günü gelir kustururuz onu da. Buradaki maviyi kusturdum. O maviyi de ben yavrularını buraya koyduydum, yumurtalarını. Arkadaşlar otuz taneye yakın falan geldi. Gayet güzel yumurta geldi açıkçası. Burada otuz tane mavi, otuza yakın da sarı olması lazım. Tam otuz değil ama burada bir elli beş tane falan yavru dönüyor şu anda, bilginiz olsun. Ondan sonra acaba başka neyimiz var arkadaşlar? Şu kurdumuzu bir açalım, tamam mı? Bir bakalım yeni gelen. Ha, birisi işte şununla bununla şunu sipariş etmek istiyordu. Şunu da şimdi denk geldim gördüm. Arkadaşlar şunu bir açalım gelelim, bu biraz. Yalnız var ya bunun, bu adamın kargosundaki her şeyi kullanıyorum ben. Kutusunu başkasına kargo olarak gönderiyorum. İçindeki tülünü kullanıyorum. Vallahi arkadaşlar aa baksana şu pipoyu kullanmışım mesela. Her şeyi kullanıyorum. Geçenlerde bir arkadaşımız tül yavruluk aldı. Dedi ki abi dedi yavruluğun kutusunu istiyor musun dedi. Hemen bir yüzümüz güldü. Dedim tamam bu bizi tanıyor belli. Arkadaşlar çünkü mesela ya arkadaşlar geldiğiniz zaman ne yapın biliyor musunuz ya? Dükkana geliyorsunuz ya arkadaşlar, çekinmenize gerek yok. Ben yabancı biri değilim, tamam mı? Ben sizin arkadaşınızım. Ya abinizim ya kardeşinizim. Gerçekten çekinmenize gerek yok. Yani geldiğiniz zaman YouTube'dan beni takip ediyorsanız bunu söyleyin, tamam mı? En azından ona göre sizinle ilgileneyim. Çünkü adama ben mesela anlatmaya çalışıyorum ama adam zaten her şeyi biliyor. O yüzden arkadaşlar söyleyin. Eğer tanıyorsanız beni, yani YouTube'dan biliyorsanız ona göre söyleyin. Arkadaşlar şimdi şuradan şunu bir açacağım. Yalnız arkadaşlar hastayım da şurada da bir akvaryumumuz var. Onu da tamir edeceğim ama vallahi hastayım ya. Şurada arkadaşlar bir akvaryum geldi bize. Tabii tamir edilecek. İnşallah ederiz. Ederiz ederiz de. Vallahi bugün biraz zor. Bugün daha tam kendimi iyi hissetmiyorum açıkçası. Vallahi şu videoyu bile ulan dedim çekeyim dedim. Hani öyle çekiyorum şu an yani ha. Arkadaşlar ulan bu kadar bant yapma lan. Her videoda tek elimizle çekiyoruz, <laughs> açıyoruz. Zorlanıyoruz kardeşim. Arkadaşlar şunu ben bir açayım da geleyim bir saniye. La arkadaşlar bu bizim kaçıncı kutu un kurdumuz la? Vallahi bilmiyorum ama ben bu adama ciddi ciddi para veriyorum lan. Bu adam benim artık aylık gider kalemimin içerisinde ciddi ciddi yer almaya başladı lan. Arkadaşlar çok dükkana un kurdu getiriyoruz ya. Un kurdu var ya ciddi manada satılıyor. Öyle böyle değil. Arkadaşlar civcivini alan mı dersiniz? Kanaryasını alan mı dersiniz? Tavuğunu alan mı dersiniz? Balığını alan mı dersiniz? Ya yemin ederim var ya bu un kurdunu ciddi manada satıyoruz. Öyle böyle değil. Yani şimdi bir fark ettim de lan bu kutu kaçıncı kutu ben böyle getiriyorum. Artık ay içerisinde birkaç defa getirmeye başladık hani biz bunu. Bir de az değil arkadaşlar, o kutunun içerisinde on iki bin beş yüz tane çıkıyor. Hakikaten az değil yani. Maşallah diyelim, satılıyor, millet alıyor. Ama arkadaşlar böyle kıldırgıncık işleri de bir tek biz yapıyoruz.
Ya bu tarz şeylerle insanlar uğraşmıyor. Pet shop'lar artık şey olmuş kardeşim, market gibi olmuşlar. İki tane mama getiriyorlar, tamam bitti. Ya benim alerjim olmasın, şuraya kuş cennetine de çeviririm ama gerçi kuş da para kazandırmıyor şu arada ya. O da ayrı konu. Arkadaşlar şurada bir yerde benim bezim mezim yok mu acaba ya? Şöyle ungurtlarını bir silsek acaba. Hani ungurtlarını silsek demişim. Şu kovayı bir silsem de gelsem bir saniye. Vallahi arkadaşlar biliyorsunuz mu, her gittiğim geldiğim zamanda o aralarda, video aralarında bir beş dakika öksürüyorum kesinlikle. Ondan sonra tekrardan geliyorum. Ama güzel yorumlarınız için, güzel dilekleriniz için hepinize canı gönülden teşekkür ederim. Vallahi adamlar bizi ailesinden biri gibi olup görüp seviyorlar. Ona göre yorum atıyorlar. Herkese bakıyorum, geçmiş olsun dileklerinde bulunuyorlar. Dükkana kaç kişi ilaç getirdi tahmin bile edemezsiniz. Şu anda eczacı gibi olduk. Vallahi hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Vallahi arkadaşlar diyorum ya. Vallahi normal şartlarda dedim ki ulan bugün video atmayayım dedim. Hatta bugün değil yarın da atmayayım dedim, tamam mı? İki gün dedim. Şurada dedim sandalyeme oturayım yatayım dedim ya. İki gün vallahi hayattan hiçbir şey yapmayayım dedim ama vallahi o kadar güzel yorumlar geliyor. O kadar güzel insanlara video çektiğimi biliyorum ki. O yüzden diyorum ki ulan kalk videonu çek diyorum. Yalnız kardeşim videonu çek de bu bizim el becerilerindeki beceriksizliğimiz ne olacak la kardeş? Bir saniye geliyorum. Evet agalarım, biraz kolaylık yaptım kendime, ne yaptım? Perdelerini açtık, kestik onları. Yine agam bize tuvalet peçetesiyle birlikte göndermiş. <laughs> Oğlum bu ne lan? Görüntü berbat lan. Arkadaşlar bunların içini bir boşaltalım. Ungurtlarımızı bir özgürlüğüne kavuşturalım. Ondan sonra bizim bir arkadaşımız da, ben burada konuşuyorum tamam mı arkadaşlar? Arkadaşımızla birlikte oturuyorum. Ya dedim hacı dedim bunun altına dedim kepek lazım. Kepek bende yok dedim. Bulamıyoruz dedim ya. Tamam mı? Biraz da eringeç adamım arkadaşlar. Bulamıyoruzdan ziyade aramıyoruz da, tamam mı? La bu kalktı gitti, dedi ki reis dedi ben geliyorum dedi. Arkadaşlar bir gitti bana kepek getirmiş, yulaf getirmiş. Kendini de gözü kesmiş, tamam mı? Kendi de alacağım diye. Kendisine de almış, bana da almış getirdi. Şimdi birazdan onları da size göstereceğim. Arkadaşlar bunun altına benden aldığınız zaman kepek falan koyarsanız iyi oluyor. O kepekleri de arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Yani böyle marketler falan herhalde satıyor ya. Neyse size birazdan onları da göstereceğim. Yani un kurdunun altına koyulan o malzemeyi de size birazdan göstereceğim agalarım. Öyle bir video yapalım. Yalnız var ya size bir şey söyleyeyim mi? Yumurta kabından un kurdunu çıkartmak daha zor oluyordu ha. Sanki bununla göndermesi daha iyi oluyor gibi şimdi geldi. Çünkü un şey önceden yumurta kabuğunda gönderiyordu. Yumurta kolisinde gönderiyordu. Olmuyordu. Hakikaten içinden çıkartması zor oluyordu. Şimdi iki sallıyoruz çıkıyorlar. Ama bu bayağı uğraşıyor la. Yani tabii arkadaşlar ben bir kilo bir kilo getiriyorum. Taze taze başına bir şey gelmesin diye. Her o bir kilonun içerisinde de on iki bin beş yüz tane falan geliyor. Ondan sonracıma ana adam bu şekilde gönderiyor. Biz hiç uğraşmadan arkadaşlar kutuya koyuyoruz, gönderiyoruz. Yaşıyor da. Bir de ben bunları arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musunuz mu? Ta gidiyorum şubeden alıyorum. Benim size gönderdiğim zaman ta evinize kadar geliyor. Kapınıza kadar geliyor. Başına bir şey de gelmiyor ama bilmiyorum ya. Bu adam niye bize böyle yapıyor? Ta beni şubeye niye gönderiyor bilmiyorum ya. Arkadaşlar şöyle.
Kurtlarımızı ayıklayalım. Balıklarımıza verelim. Balıklarımız bir yesin. İlk siftahını her zaman için zaten kendim yaparım. Kendi balıklarıma bir veririm. Ondan sonra balıklarım bir yer kudururlar. Sonra da sıra size gelir. Bugün de zaten gelir gelmez hemen kargolarını yapacağım. Bir kısmı satıldı bile arkadaşlar. Bilginiz olsun. Vallahi almak isteyen varsa hemen zaten sağ tarafta var. M alt Doray Instagram adresi. Oradan arkadaşlar bize mesaj atın. Ya bana ulaşırsınız ya benim arkadaşlara ulaşırsınız. Onlar arkadaşlar size yardımcı olur. Ben denk gelirsem ben size yardımcı olurum. Bu sayede ne oluyor arkadaşlar? Canlı canlı un kurtlarını alıp balıklarınıza yedirebilirsiniz. Abi hakikaten manyak bir protein kaynağı la. Bak gel size şöyle bir göstereyim. Hemen verelim balığımıza. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu arada hepsi canlı. Abi manyak bir protein kaynağı. Balıklar bunu yedikten sonra kardeşim diyor ki Allah'ım diyor dünya varmış diyor. Şöyle bir oturalım. İlk siftahı her zaman için kendi balığımda kendim yaparım. Yiyin koçlarım yiyin. Taze mallar geldi. Az önce bir daha attım. Biraz daha yiyin. Arkadaşlar ben her atmaya herhalde bir yüz tane falan atıyorum ha. O yüzden sizler de toplu sipariş ederseniz hem çok daha ucuza geliyor, bilginiz olsun. Toplu sipariş sizin lehinize olur, bilginiz olsun. Şimdi bunların fiyatları da ne? Oha, ayakkabıma düştü. Arkadaşlar iki yüz elli tane alırsanız tanesi bir T L'ye geliyor, iki yüz elli T L, tamam mı? beş yüz tane alırsanız e, o zaman dört yüz T L'ye geliyor. bin tane alırsanız yedi yüz T L arkadaşlar. bin üç yüz tane alırsanız bin T L ve kargo bedava arkadaşlar. Kargonun bedava olmasını istiyorsanız bin liralık un kurdu almanız lazım. bin adet değil, bin T L'lik un kurdu almanız lazım. O zaman kargoyu da ben size hediye ediyorum, bilginiz olsun. O da ne yapıyor? bin üç yüz tane geliyor. Artı bir de arkadaşlar kargoyu da ücretsiz olarak almış oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Artık bir kargomuz var. Şu kargomuzu bir ayarlayalım gelelim. Adam da çünkü kargocu da gelecek yakında. Şu adamın kargosunu bir ayarlayayım da geleyim. Arkadaşlar videoyu biraz kestim, ilerledim. Ondan sonra şey yapıyorum, çekiyorum. Şimdi bunun içerisinde bin üç yüz tane kurdumuz var, yemler var, ısıtıcı var, motor var. Yine agamız da geldi bu arada, bize de yardım ediyor. Şimdi arkadaşlar ikinci bir kargomuz daha var. Bu kargonun içerisine şöyle bir hediye de göndereceğim. Bu agamız valla o da çok iyi bir insandı. Öyle biraz muhabbet ettik. Elinde de bir tane böyle bir hediye vardı. Dedim ki ona da benden böyle bir hediye gitsin. Şu arkadaşımıza da iki yüz liralık yem hediye ekledik. Ondan sonra bu arkadaşımıza da şöyle bir anahtarlık göndereceğim. Normalde valla bende bile yok ama işte adama hediye gönderdik. Ee, bizden ona bir hatıra kalsın. Ondan sonra şu kutuya acaba bak Doğuş'un kutusuna bu kargomuz sığar mı bir merak etmiyor değilim ama bir bakın geleyim. Vallahi arkadaşlar bu arada bir de ben bu kargoları da size göstermezdim de bu kargonun sahibi kargosu yapılırken görmek istemişti videoda. Ben de onun için çektim bu videoyu. Yoksa e, bu kargo arada kaynardı. Biz bunu bugün normal sarar gönderirdik. Şimdi bir de size ne gösterecektim? Ha şu. Arkadaşlar un kurdunun altlığını falan gösterecektim. Şimdi daha un kurtlarını buraya sarmadım. Dedim ki sizler de görün izleyin istedim. Şimdi arkadaşlar un kurtlarımız burada. Vallahi arkadaşlar şimdiden yüz otuz gramını sattık bile. Çok da bir şey kalmadı. Un kurtlarımızı yine şöyle şuraya koyalım. Abi efsane efsane. Altındaki yataklıktan daha çok kurt oldu.
<laughs> Ne düşünüyorsun? <laughs> Arkadaşlar canavarlar geldi. Şimdi arkadaşımızın bir tanesi bize şöyle bir şey yapmıştı. Bunları da oraya ekleyelim arkadaşlar. Bunlar da onun yemi, suyu, içeceği gibi düşünün. Arkadaşlar bunu böyle dökelim. İçinde ne var ben de bilmiyorum ki, bizim Furkan gitti aldı getirdi bir karışım yaptı bana ama. Oo kardeşim karışın karışın. Yiyin yiyin koçum benim. Arkadaşlar acaba şunu da üstüne döksek mi? Ya da şimdilik az bir şeyini dökelim, tamam mı? Zaten az önce bir karışım ekledik. Siz şuradan bir izleye durun. Kardeşim Ankara makarnasından gelmiş. Adam bunu ne için kullanırız diye ümit ediyordu. Biz ne için kullanıyoruz? Yalnız ben bunun kargosunu da şey, kutusunu da bir kargoda kullanırım. O yüzden düzgünce açalım da kardeşim. Arkadaşlar diyelim benden pipo falan sipariş ettiniz ya. Kutuyu unut kardeşim, o kutu gelmez. Mümkün değil. Ya da atıyorum bir hava motoru sipariş ettin. Gelemez kardeşim, mümkün değil. Oğlum bunun içinde kaç gram varmış lan? Yarım kilo arkadaşlar kepek varmış burada. Buradan Furkan kardeşimize de teşekkür edelim. Agam bize kalktı gitti getirdi. Ağam dedi ungurtların dedi rahat etsin dedi. Arkadaşlar şöyle bir karışım yapıyoruz ungurtlarımıza. Ey yavrum ey, daha ne olsun. Arkadaşlar bunu yiyorlar biliyor musunuz? Bu eklediğim kepeği de yiyorlar. Zaten yulaf mulaf da koyduk. Şu da bana kalsın. Bunu da büyük ihtimalle bir dahaki getirdiğim ungurdun içerisinde kullanırım. Burası bitene kadar çoktan ben bunları satarım çünkü. Bakacağız kardeşim, bakacağız. Şöyle un, şey kepeğimizi. Oğlum bu kepeği nerede kullanıyorlar? Kim kullanıyor? Bunu nerelerde sarf ediyorlar merak etmedim değil. Şöyle bir karıştıralım. Biraderim çorba gibi oldu yalnız ha. Bilmiyorum, agam kepek mepek getirdi. Yulaf getirdi. Tamam kepeği biliyoruz da. Arkadaşlar yulafı ben de bilmiyorum. Ya yulaf getirdi, bir de içinde beyaz bir toz da var. O tozu niye getirdi ben de bilmiyorum ama getirdi, karıştırdık. Herhalde mutlular. Ben de bilmiyorum. Artık durumları göreceğiz. Vallahi agalarım, şimdilik bizden bu kadar olsun. Biz kaçalım. Daha işler güçler var. Oğlum bunlara bir yem atsaydık lan kardeşim. Yalnız arkadaşlar yem şeyimiz cortu çekmiş durumda. Herkese karışım yapıyoruz. Hadi biraz V P A N var, tamam mı? Bakın dükkanda kalan yemleri size gösteriyorum. Şu anda. Acilen siparişlerini girdik ama tabii ne zaman getirecekler bilmiyorum. Granül yem sadece bu kadar kaldı. Ondan sonra şunların da bir adreslerini yazsaydık iyiydi. Arkadaşlar şurada sadece bu kadar bitkisel granül kaldı.
Resmen şu anda naneyi yemiş durumdayız. Şu anda bu kimseye yetmez. Arkadaşlar bizim arkadaşlar tabii beş yüz gram dört yüz gram aldığı için karışık yapıyorum bir de ben herkese. Arkadaşlar oğlum bunun içinde de bir şey kalmadı la. Vallahi siparişlerimi verdim ama inşallah tez zamanda gelir. Bu Seraflora abi pahalı bir yem olmasına rağmen millet bunun içinden geçti. Böyle bir yem gelir de bırakılır mı dediler. Vallahi sömürdüler. Ondan sonra şunun içinde ne kadar var? Vallahi arkadaşlar tez zamanda inşallah bir yem bekliyoruz. Şu anda bundan biraz var. Vipan biraz var. Granüller çok az kaldı. Durumlara bakacağız arkadaşlar. Siz yine siparişinizi verin. Tez zamanda zaten gelecekler. Sizi ön sıraya koyar ayarlarız yani. Şimdi arkadaşlarım artık biz ufaktan kaçalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Siparişlerinizi dediğim gibi M alt Doray Instagram adresinden bana ulaştırabilirsiniz. Sizin de kargolarınızı yaparız. Ondan sonra göndeririz. Güle güle kullanırsınız agalarım. Şimdilik o zaman biz kaçtık.